Evet arkadaşlar BabaKızFutbol kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün bütün haftadır beklediğim o maç geldi. Bugün Başakşehir Fenerbahçe maçını izleyeceğiz. Ertelenen bir maç. Ee, mutlak galibiyet almamız gereken yine ve yeniden bir maç. Ne diyorsun?
Ben bugün e, gene tekrarlıyorum. Bugün 3-0 diyorum maç.
2-1.
Ha.
3-0 2-1
2-1.
Net yani.
evet ben de böyle 1-0 2-1 diyorum ben de yani.
Ben de 2-0 diyor.
2-0. Hadi bakalım yani zor bir maç olacak. Puan isteyen bir Başakşehir var. Kötü giden ligde e, Çağdaş Atan ben seviyorum e, hocalığını. Bence iyi bir hoca. E, bence iyi çalıştırdığını da düşünüyorum. Fenerbahçe karşısında takımı. Hafife alınmaması lazım.
Fransa verler demişti ondan
Güzel de e, tıklım tıklımız. Yani güzel bir maç olsun. Fenerbahçe'miz kazansın. Biz yolumuza böyle son sürat devam edelim. Çünkü e, fikstürüm evet.
Biz her maçı ciddiye aldığımız sürece kazanırız. Rahat kazanırız yani.
Çünkü fikstürün son e, 10 haftası bizim özellikle bir baktığınızda göreceksiniz arkadaşlar. Çok zor. Bence çok zorlu bir fikstür. Son 10 maçımız özellikle. Biz bu maçlara full kayıpsız gitmemiz lazım bana göre. İnşallah inşallah çok güzel bir maç olur. Seyir zevki yüksek bir maç olur.
Ama
Bol gollü olur. Fenerbahçe'miz de kazanır.
ben 2-0 dedim ama fark yapabiliriz.
Yaşa Fenerbahçe.
Şey kim, e, hakem kim? Çünkü bize düşman hakemler verir. Penaltımızı vermedi.
Arap İsmail ne dedi? Ben dedi hakem hakkında konuşmak istemiyorum. Ee, benim şeyim de değil dedi. Yani fazla öyle konuşamıyorum. Ama bence hakemler de biraz elini vicdanına koysunlar. Yani böyle iyi iyi oynayan bir takımın hakkını yememeleri lazım.
Hadi gol!
Gol be! İşte bu be!
Çıktı!
Djiku!
Abi defansımız bile atıyor. <laughs> Çok güzel bir gol attı. İzledik sadece. Arkadaşlar evet evet hakem hakemle beraber şey hakemle diyorum ya şeyle beraber izledik.
Ben gol dedim ama daha top içine girmeden.
Ama ne vurdu topa?
Kaleciyle beraber izledik yemin ederim.
Ha, ha.
Helal olsun.
Of, çok iyi ya.
Üf. Son haftaların formda adamı
Bu işte oynuyorum ben.
Ama ne
Oyna.
Djiku.
topa vurmuş ha.
Bu durmak yok. Aslanım benim. <laughs> Nasıl da gülüyor bak mahcup mahcup.
Evet. Olsaydı orada.
Güzel. Tertemiz, tertemiz müdahale ya.
Ya ya buna buna nasıl faul veriyorsun ya?
Ya tertemiz müdahale ya.
Ya tertemiz müdahale ya.
Şuna bak ya.
Ne yapsın dokunmasın mı bizimkiler adamlara? Ne yapsınlar yani? Mü- İkili mücadeleye de mi girmesinler ya? Güzel. Vur. Ay takip et.
Ay ya.
İrfan takip et.
Ne güzel bıraktı adam ya yavaşça.
Ha. Ferdi Erenay Kadıoğlu. <clears throat> Gol de ha gelseydi İrfan'a.
Tabii canım direkt içerideydi ya. Biraz daha hızlı atsaydı ya keşke.
Dalga dalga dalga.
Bu gol. Bu gol.
Vur!
Gol.
Gol hadi be!
Gol be.
Bu kadar.
İşte bu be.
Bu kadar. Devam. Devam. Devam aslanım. <laughs> Bu.
Pasın güzelliğini gördün mü senin Dzeko'nun?
Ne oldu Türüç? Laflar ediyordu ona çalışacağız. Aa çok iyi çalışmışsınız. Devam abi devam ya.
Gol!
Ha, vur vur vur.
Gol!
Ah, vur vur.
Gol! Gol!
Gol.
Ulan ne oluyor?
Ne var?
Eyvallah. Lan ne oluyor lan orada?
Ne oldu ya? Girdi ama top.
Top girdi.
Dur bakalım şeye bakacak o.
Bilemedim ama neyse.
Adamın eline çarpmış lan bu adam en son.
Dedim 2-0 ben diyeyim ama fark olur.
Oy!
Ay. Çok güzel orta kesiyor ya. Bir şey yapmak
Şurada faul veriyor arkadaş ya.
En ufak şeye veriyor, veriyor.
Ya bunlar ikili mücadele bir şey. Hani ikili mücadele diye bir şey var ya futbolda.
Ha şurada bir şey yok ama yani. Şurada bir şey yok abi.
Hı.
Hani ikili mücadele olması gereken bir şey hani. Böyle her şeye faul çalınıyor ama. Ha, çok güzel.
Ana!
Gol be!
Szymanski!
Aslanım benim işte bu be!
Szymanski!
Ha işte bu be aslanım benim ya.
Bu!
Yapar dedim abi var ya.
Adam, adam! Çok güzel bir gol attı ya.
Harikaydı ya. Böyle nasıl Turgay golü nasıl?
Uf.
Ama
10 numara ya.
Acımadı bak, acımadı bak.
bak, bak.
Direkt köşe ya şuraya.
Ha, Tam köşeye. Kaleci onu kurtaramazlar.
Ya bu çocuk çok iyi olur senin ya. Gencecik çocuk maşallah.
Maşallah ya adam 10 numara Feyenoord'u şampiyon yaptı geldi buraya.
Hı.
Buradan da Szymanski'yi bize getiren Erden Timur'a çok teşekkürler. <laughs> Sağ olsun, var olsun.
O iki geçti, üçe doğru gitti. Üç oldu.
Üçe doğru gidiyor valla.
Gitti, üç oldu.
Adam, adam.
İsmail hocam seviniyor. Çok güzel ya. Tam stadyumda izlenecek maçmış arkadaşlar.
Evet ya.
0-0'mış oyna devam ha. Ben 0-0'mış gibi maçı izliyorum.
Bak geçen sene İrfan Can koşmuyordu.
Bu saatten sonra şansa
Geçen sene İrfan Can koşmuyordu. Şimdi artık koşmaya başladı.
Topu, topu da tutamıyorlar artık.
Zayıfladı biraz.
<laughs> dedi.
Aa.
Babacım ne var orada ya? Gözünü seveyim ne var? Bak ikili mücadele diyorum. Her ikili mücadelede faul çalıyorsun ama. Tut. Tut mu işte. Tut. Al.
Bak görüyor musun sen işte. Ben bunu seviyorum abi.
Bak vermiyor.
Bu bu.
Hayır, hayır vermiyor.
Hemen şu büyüklerime takdim edeyim.
Önüne düşürsene be oğlum.
Teşekkürler.
Al aşkım. Bebeğim.
Ha, yok.
Vallahi al biraz ye.
Bir, bir dilim Ha, yeter.
Bir dilim ye ye, ye işte. Soğuk biraz. Ay. Ay. Önde var ya tutabilseydi bu yüzyılın golü olacaktı.
Evet ya.
Tadic'in pasını gördün mü?
Hmm, Direkt şey atıyor zaten.
Çok klas ya. Maşallah, maşallah, subhanallah. Ay.
Bu gol!
Ay.
Ulan!
Ayağına ayak mı taktı ne yaptı ya?
Ayak taktı.
Ya adam adam kaptı ya.
He?
Ayak taktı.
Ayak taktı lan.
Değil mi?
Evet.
Harikasın be. Çok güzelsiniz ya. Harikasınız be oğlum be. Mükemmelsiniz be.
Çok güzel çıkıyoruz hata ya. Maşallah, maşallah. Ben biliyorsunuz ki nazar değmemesi için yüz kere maşallah dedim videoda. Ay vur. Vur.
Oy!
Ay.
Hadi ulan.
Kimdi o?
Ha, kaleci.
Tadiç burada
Tadic on fire.
Harika be. Oğlum siz neymişsiniz ya?
Hadi oğlum, hadi oğlum.
Uy.
Kaleci
Çok yavaş. Ee, e bu eşeğoğlu eşek
Ya bu da faul yapmış adam
Ya
görmüyor mu?
ama.
buna faul yapıyor, biz yiyoruz.
Şamarına bindiriyor.
Adam haklı.
Geldiğinde çoğu Fenerbahçe. Ben de öyle 7 milyon dolar etmez demiştim. Yani şu, böyle giderse lig boyunca helali hoş olsun. Değer ve artarmış 7 milyon dolar.
Bu sene masum.
Çünkü Oosterwolde çok genç bir çocuk. Değeri de çok artar böyle giderse. Evet arkadaşlar ilk yarı bitti. İlk yarı 3-0. Yani ta, yani yeneceğimizi biliyordum bu maçta. Fakat yani bu hırs bizi şampiyon yapar işte. Daha tabii çok erken.
Daha şampiyon demiyoruz şu anda biz.
Daha tabii çok erken ama hırs çok önemli.
Yani.
Futbolcularımızda da o var. 3-0 çok güzel bir skor. İkinci yarıda bir 3 tane atıp yollamak istiyoruz.
Yer, yere niye öyle bastı?
Rüya gibi bir ilk yarıydı. İkinci yarı bakalım ne olacak.
Çok güzel be.
Gol!
Abo!
Vur!
Bu gol olması lazım.
Vur! Ay Dzeko sen de
Lan be Dzeko be.
Hadi be!
yani.
Pas verseydin bari adama ya aradan. Ya böyle bir giriş şekli var mı ya?
Oo.
Kırmızı kart bu ya.
Orospu çocuğu işte geldi.
O ne? Çok.
Geldi ağzını bozma. Kırmızı
Ya bu kırmızı kart bu
Şuraya
kart tabii
ya.
bak şuraya.
ya. Öyle baksana bak şuraya ya.
Bak bak. Oha.
Sakatladı.
Bu ne ya?
Bak hala yok diyor ağzının üstüne bir tane koyacağım şimdi gidip ya.
Yok koyma. Tamam.
Vallahi sinirden ya.
Neden de diyor ki yok koyma.
Orada olacağım vallahi yemin ediyorum ya.
Öyle mi dedi?
Ama yok da değilmez. Sen dua et ki
Ya yani baba gerçekten
Hadi kırmızı.
kırmızı kart vermedi sana.
sakatlamasına girmiş yani öyle şey mi olur ya?
Kırmızı, kırmızı.
Ben direkt kırmızı gösterdim ona ya.
Kırmızı.
Ama
Oy!
Gol! Oğlum be.
Ay!
Aa, ne oldu be?
BK mıydı o?
Ee.
Lan ne yaptın öyle?
Kestiler.
Memati başı.
Şöyle olan.
Aa!
Aa ne oluyor lan?
Aa!
Gol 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 gol. Oh çok iyi.
Ah! Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok.
Vur!
Ay senin
Lan be.
Ay!
ayağın batsın.
Vuramadı ya.
Ya Allah seni kahretsin.
O neydi ya?
Lan Szymanski vuramadı ya.
Ulan sen bunu böyle mi vuruyordun?
Ee, oturmadı.
Vuramadı ya çocuk.
Top oturmadı yoksa ikinci golünü atıyordu.
Bence ayağı yere sürttü.
Nasıl indiriyor topu?
Hmm.
Dur ya hiç havalamadı ha yüksek. Şöyle durdu zınk diye attı topu.
Boyu yüksek ya uzun.
Ha.
Niye
Ya!
Bak gördün mü topu?
Vuramadım.
Gel.
Kırmızı kart. Kırmızı kart onun Allah belasını versin. Asıl ayağına vurmuş.
Yok ya.
Ayağına vurmuş. Adamın ayağına vurmuş ya.
Adam tamam da
Şimdi şeye yönlendiler.
He?
adam onu
Sakat.
Lan kırılır lan o ayak öyle.
Sakatlamaya girişiyorlar.
ve adam bilinçli yapmamış dikkat et. Kesti be.
Szymanski'ye bak ya.
Lan sen var ya. Sen var ya. Gel bir de ben seni öpeyim ya.
Ama var ya o gerizekalı da biraz bir 15 saniye önce pas çıkartabilirdi.
Bak nerede koştu ha senin.
Gel öpeyim lan.
Baba baba Livakovic'e bak.
Harikasın ya. İrfan Kahveci.
Vur.
Gir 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 gir.
Vur.
Haydi. Ay.
Au.
Ay.
Yüksekten oldu.
İyiymiş iyiymiş. Fena gitmediler.
İrfan'ım getirdi.
Çok güzel atak yaptı. Hızlı atak yaptı.
İki oyuncu değişikliği bence alsın ya evet. Ya yavaş be.
Hakem orada ne gitsin acaba? Güldü mü ne oldu? Ferdi.
Vur.
Hadi ne olur ne olur.
Szymanski
Hadi
Lan lan lan
ay.
be!
lan lan lan.
Hızlı bir şekilde.
Gol!
Ay.
Gol be!
Ay gol be.
Ben başlığa sayarım bu golü.
Babam için.
Szymanski.
Babam dört istiyordu.
ben bu golü başlığa sayarım. Bak orada vurmadı kale. Adama pas çıkardı.
Evet çok tatlı yaptı.
Deden dedi ya benim için.
Dedem için.
Bence ilk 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 pası veren de çok güzel verdi ama oradan orta
Deden için.
Tabii canım zaten
yapan.
Hocam Szymanski skorer değil ya diyordu birileri.
O ikinci gol.
adam varsa. Öbür türlü çakacaksın artık.
Szymanski.
Attın attın. Joshua King kim ya?
Oosterwolde neler yapıyor lan?
Durmuyor mübarek, durmuyor ya.
Ya bu Oosterwolde neler yapıyor Turgay?
Joshua King, Joshua King.
Ben ne kadar keyifli maç izliyorsun ya.
Evet. Çok mutluyum.
Evet duruşa baksana şu an. Sakin sakin. Göbek çıkmış.
Bak bak bak.
Hadi oğlum.
Hadi.
Gider bu abi. Biz de biz. Ulan be işte bu ya.
Bu. Bu be.
Evet işte bu ya.
Seriye devam Diyoruz. Çok güzel bir top oynadık. Çok da güzel bir skor aldık. Zorlu geçecek dedik bence Başakşehir maçı ben zorlu geçer diye düşünmüştüm ama hiç öyle olmadı. Önümüzde şu an Rize maçı var. Önümüzde şu an Konferans Ligi maçımız var. Ona odaklanacağız. Bitti. 3 puan aldık. Biz bu seriyi ne kadar uzun tutarsak o kadar rakiplere de korku veririz bence.
Aynen öyle.
Evet.
Çok da güzel oynadık. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Seviyorum.